Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berat Göktürk Karakocaoğlu. Bugün sizlere lamba yapacağım. Redstone lambası. Gerçekten Minecraft'ta çok işinize yarayacak bir şey. Arkadaşlar bu ev yapımında kullanabilirsiniz bunu. Gerçekten bayağı kolay yapacaksınız. Malzemeler de açıklama kısmına belki yazarım. Öyle de yapabilirsiniz. Şimdi yapmamız için bekleyelim bir. Evet, açılsın dünyamız. Evet. Bakın bu arkadaşlar. Bunu yapacağız. İlk önce malzemelerimizi alacağız. Şunların hepsini yok et. Şöyle yapıyorsunuz. İlk malzememiz bu. İlk malzeme bu. İlk malzemeler arkadaşlar. Şey alıyorsunuz. Meşe odunu, redstone, şunu alıyoruz bakın. Şunu alıyoruz. Başka bir tane kapı alıyorsunuz. Bir kapı alıyoruz. Lamba alıyorsunuz şu lambalardan. Bir dakika, nerede? Şu lambadan alıyorsunuz. Redstone lambası. Evet, malzemeler bunlar. Şu evi inşa edeceğiz. Bu evi inşa etmek çok basit. İlk önce malzemelerimizi zaten görüyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluğu bırakıp 4 tane daha koyuyorsunuz. Bu sefer 1, 2, 3, 4 boş bırakıp 1, 2, 3, 4 tane daha koyuyorsunuz. Ve bir şekilde koyuyoruz. Şuna bakacak şekilde. Bu şekilde görünüm olacaktır. Şöyle sizlere de üstten de göstereyim. Yanlışınız varsa. Tamam. Böyle. Buralar artı. Buralar 4. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Meşe kütüğünü alıp bakın şu şekilde yapıyoruz. Aynen de bu şekilde. Bu şekilde aynen devam ediyoruz.
Devam, devam, devam. Ve birleştirdik. Her yerini şu şekilde. Ondan sonra bakın bir de cam almayı unutmuşuz. Bir de cam var arkadaşlar. Şuradan hemen cam. Camı ince alıyorsunuz. İnce cam alıyorsunuz. Şimdi evin içi böyle. Şimdi şu tam karşısı, buraları kırıyorsunuz. Meşe ağacı tahtası koyuyoruz ve buraları camla dolduruyoruz. Hemen doldur, doldur, doldur. Tamam, doldurduk arkadaşlar. Ondan sonra şuraları kapatıyoruz. Evet, aynen buraları kapatıyoruz. Tamam, buraları kapatıyorsunuz. Tamam. Burayı da kapatıyorsunuz. Siz bu ara bu evi yapın, daha kolay olacak arkadaşlar. Şunu kır. Şunu da kır. Tamam, şimdi burası, şurayı yapıyorsunuz şu şekilde. Ve iki tane kapı kalıyor. Buralara da bunları koyuyoruz. Şimdi çatıda şöyle bir şey yapacaksınız. Sadece kenarları koyuyorsunuz. Nasıl? Şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın. Hemen devam devam. Bu şekilde yapıyoruz. Tam bu şekilde. Bir de şalter alacağız bu arada arkadaşlar. Onu da unutmuşum bari. Bir sürü malzeme unuttum ya. Bir de şalter alıyoruz. Tamam. Şimdi böyle alan kalıyor. Oralara işte redston lambasını dizin. Ve üstlerinde redstone koyuyoruz. Tamamen her yerini bu şekilde. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Bu buraya geliyor ona. Buradan bakın. Bir. Şunu kır. Bir tane daha koy. Ondan sonra şu şekilde yapıyoruz. Aynen bu şekilde çapraz olacak. Ondan sonra böyle indir. Şimdi direkt evin içine giriyorsunuz. O yaptığınız yerin şeyini buluyorsun. Tam ortada yani, bakın şurada. Evet. Bu şekilde bakın, şurayı kapat. Buraları kapat. Tam şuraya bir tane bundan koyuyoruz. Yani şalter koyuyoruz. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi redston lambamız çalışıyor. Bunu ev yapımlarında da kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar biraz zor yapacak çünkü hatta evlerde olmaz. Böyle küçük evlerde yapabilirsiniz. Benim şu an yaptığım evde olabilir. Neyse, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 30 Nisan'daki videoda kaçırmayın. Bay bay.